Maç başladı. Maça Mal. Joao Mario yaptı ortasını. Kafa geç. Şeren Svensson. Muçi vurdu dışarı. Mario. Masuaku. Yerde bu. Orta içeri ters vuruş. Sahası içinde. Haydi Semih. Çekti sağına. Semih çevirdi döndü savunmadan. Semih tekrar. Devam ediyor ata. Şimdi topu aldı Rafa Silva gidiyor. Geliyoruz Rafa Silva'yla. Haydi Rafa Silva. Rafa Adri. Yine Rafa verdi. Mario çekti. Joao Mario şut. Aldı sol ayak şut. Mario. Joao Silva şut. Geldi Mert.
Abi sen bana unutma. Abi.
Yerden Svensson.
Oraya bıraktılar maksimum. Galatasaray mesela dedin ya kapanan takımları. Çok da güzel kapattılar orayı mesela. Davinson Sanchez'le. 30. dakikadan sonra falan Maximin mesela orada hiç giremez oldu. İlk 10 dakikada gitti ve yoruldu. Bu transfer olarak beklendi.
Mert.
Hocanın da hep en iyisini alacağız dedi ya mesela.
Güzel. Çok güzel sıyrıldı. Semih getiriyor topu. Semih şimdi. Semih vurdu, gol! Dedi. Etrafı masmavi. Semih'in inadı inat. Şut! Gitti offside, offside, offside.
Diğeri kimdi?
Şimdi yerden. Vurdurmaya. Evet Mert. Güzel.
Diyorsunuz diye bir şey yok abi. Eğer sana oyun galibiyeti
Christiansen çevirdi arkaya.
şeyde
Da yok.